Hepiniz hoş geldiniz. Konuşmasını yapmak üzere Fatih Güneş Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Kıymetli misafirler, öncelikle katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Deprem ülkesi olduğumuz zaten aşikar ve deprem ülkesi olmanın bilincinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Depreme hazırlık seminerimize tekrardan hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gençlik Kolları Başkanımız Fatih Güneş'e teşekkür ediyorum. Sunumunu yapmak üzere Şeyma Güneş Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şeyma Güneş ben. 3 yıldır arama kurtarma ekibindeyim. Anda ile beraber başladım. Nasıl başladım onu anlatayım. Benim aklımda hep itfaiye olmak vardı. Ben bunu bir kitaptan gördüm. Yani nasıl kitaptan gördüm? Meslek kitapları vardı. Bana en yakın olanı seçtim. Daha sonrasında İzmir depremi oldu. Ben de sadece bir ekibi biliyordum. Yani Anda'yı biliyordum. Onları gördüm. Yani AFAD dışında ekip olarak, STK olarak. Daha sonrasında başvurdum. O zamanlar 18 yaşında doldurmayanlar alınmıyordu. Bir şekilde yaptım, girdim, eğitimlerimi aldım, tamamladım. İlk Rize göreviyle başladım. Daha sonrasında Kastamonu sel görevi. İstanbul ve yakın illerdeki kayıp şahıs arama görevlerine katıldım. En son deprem bölgesinde görev aldım. Daha sonrasında ayrılmak zorunda kaldım. Şu anda başka bir ekipteyim. Gökbörü ekibindeyim. Murat Minç'in ekibinde. Öyle size bir slide hazırladım. Bu AFAD'ın bana verdiği bir slide. Slide'ı anlatacağım. Daha sonrasında soru cevap yapacağız. Yani aklınızda bir soru varsa, hani şu doğru mudur, bu pozisyon deprem anında doğru mudur? Ya da işte şöyle yapabilir miyim, ben buradayım, ne yapabilirim, şurası güvenli midir? Bunları sormanızı isteyeceğim. Ben size sorular soracağım. Hazırsanız başlayalım. Bu arada AFAD'ın sözlüğüne göre afet nedir? Afet bir olayın kendisi değil, doğurduğu sonuçtur. Acil durum, toplumun tamamının veya belli kesimlerinin normal hayat ve faaliyetlerini durduran veya kesintiye uğratan ve acil müdahaleye gerektiren olayları ve bu olayların oluşturduğu kriz halini ifade eder. Afet öncesi yapılması gerekenler. Yani burada afet öncesinde, afet sırasında ve afet sonrasında neler yapmamız gerek? Bunları öğreneceğiz.
Afet öncesi hazırlıklar. Afet öncesi hazırlığın önemi. Yaşam çevremizde afete dönüşebilecek tehlikeler. Yani bunlar nedir? İkinci riskler. İkinci riskler birinci risklerden daha tehlikeli. Yani bu nedir? Yangın, sel,